Fransa'nın Orly Hava Limanı'nda bir bomba patlaması sonucu, bunda mafyanın dahli yoktur. Bu tür konulara pek girmeyeceğim. Devlet sırrıdır. Burada bizim yaptığımız videolarda amacımız devletimizi zayıflatmaya yönelik değil, tam tersine devletimizi güçlendirmeye yönelik, devletimizin de e, yaptığı bazı hatalar varsa bunları iyi niyetle e, paylaşmak ve bunlardan ders çıkartılmasını sağlayıp devletimizi çok daha güçlendirmek. Bu Orly Havalimanı'nda e, patlayan bomba e, sayesinde Fransa'nın Ermeni Asala terör örgütüne desteğini çekmesinden e, sonra e, Asala örgütü yavaş yavaş e, dünyada e, bitti. Ve e, bu arada Batı'nın başımıza bela ettiği bir diğer terör örgütü P K K yavaş yavaş e, ortaya çıkıyordu. Tabii P K K'nın ortaya çıkması birkaç aşamada e, oldu. Ee, ilk olarak işte bin dokuz yüz altmış altıda Abdurrahman Dürre Kürdistan İslami Hareketi'ni e, kurdu. Tabii Kürdistan İslami Hareketi'nin kurulması yıllarca Kürt isyanlarıyla birlikte sarsılmış e, devletimiz için büyük bir tehlike olarak görüldü. Çünkü taban e, bulabilirdi. Ve o dönemde e, MİT'in e, ufak tefek suçlardan tanıdığı, e, devletin e, eleman anlamında bildiği Abdullah e, Öcalan'a e, bir e, örgüt kuruldu, bir yapılanma kuruldu. Tabii bu örgüt kurulduğu zaman çoğu Kürtlerden e, oluşmuyordu. Aralarında Türkçe konuşuyorlardı. Böyle Kemal Pir falan e, gibi, Pilot Necati gibi e, hem devletle irtibatlı kişiler hem Karadenizli e, kişiler vardı. Ve bir Apocular adında bir e, örgüt kuruldu. Bu örgüt ilk kurulduğu zaman devlete karşı hiçbir eylemi yoktu. Bunlar işte Barzani destekli Kava, Talabani destekli Kiko, bölgedeki Süleymanlar aşireti gibi bazı devlet karşıtı aşiretlere karşı mücadele ediyorlardı. Ve daha sonra Türkiye'de askeri darbe olunca devletin haber vermesi sonucu bunlar Suriye'de kaçtılar. Uzun sürede devletten maaşlarını almaya falan devam ettiler. Ve bir süre sonra işte Erkan Gürvit'in bunların maaşlarını kesmesi üzerine ikinci kongrelerini yaptılar ve Türkiye eylem kararı aldı. İşte seksen dörtte ilk eylemleri yapıldığında devletin verdiği raporlar doğrultusunda dönemin başbakanı bunu demişti ki bunlar işte üç beş tane çapulcu. Tabii o dönemlerde böyle Suriye'nin ufak desteği vardı. Bu çapulcular büyüdü, büyüdü. Daha sonra işte İran'ın, daha sonra Rusya'nın desteğini aldılar. Daha sonra artık bunlar yetmedi. Batı'nın desteği, önce Almanya'yı aldılar, Fransa'yı aldılar. Sonra Amerika'yı aldılar. En son gördüğümüz resmi olarak Amerika bunlara tırlar dolusu silah göndermeye başladı. Döneminde erken alınmayan önlemin başımıza açtığı işler buraya geldi.